Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, biraz bilgilendirmek istedim. E, Melo kaktüsüm ölmek üzereydi arkadaşlar. Kökünde bir sorun oluştu. E, kökünde bir problem oluştu ve e, kurumaya başladı. Söktüğümde hiç kökü kalmamıştı. Hiç kök namına hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Evet, normalde çok bilirsiniz melo kaktüs çok dolgun, çok e, iri, tombul duran bir kaktüstür ama böyle iyice suyunu çekti. E, ölmek üzereydi neredeyse. Saksıdan söktüm, baktım hiç kök kalmamış. Evet, melo kaktüsümü kurtarmak için ne yaptım arkadaşlar? Sizlere onu anlatmak istiyorum. Su terapisi yapıyorum. Evet. Şu anda görüyorsunuz değil mi yeni oluşan kökleri? Su terapisi yapıyorum. Bir on gün kadar suda kalacak bu şekilde. Sadece kökleri su görüyor arkadaşlar. Köklerini tamamen yıkıyorsunuz. Ve sadece kökleri su görecek şekilde. Görüyorsunuz ben şöyle kürdanlarla destekledim. Gövdesi su görmesin diye. Gövdesinin su görmemesi gerekiyor. Değilse çürüme olabilir. Ee, ama iki üç gün içerisinde bile bakın köklere iyice yakından göstereyim. Bu beyaz olanlar tamamen yeni kökler arkadaşlar. Normalde saksıdan söktüğümde hiç kökü kalmamıştı. Hiç kalmamış kök. Evet, yeni yeni oluşuyor. Ve bir hafta on gün içerisinde de toparlayacağını umuyorum. Daha önce başka kaktüslerimde de yaptığım su terapisi kesinlikle ölmek üzere olan kaktüslerinizde kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Bir deneyin. E, mutlaka ama mutlaka faydasını göreceksiniz. Kaktüsünüzü kaybetmeden önce mutlaka su terapisi yapın arkadaşlar. Evet. Tekrar gelelim bir diğer. Bu sukulentim de aynı şekilde buruşmuştu arkadaşlar. Çok çok fazla buruşmuştu. Ee, baktım ölecek, ölmek üzere. Bunu da aynı şekilde suya koydum. Ve iki günde açıldı arkadaşlar. Bunun buruşmasının sebebi unlu bitmiş. Yaprakları açıldıktan sonra fark ettim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Su terapisi yaptıktan sonra yavrular oluşmaya başladı. Bitki kendine geldi ve böylece bunu da kurtaracağım.
Bu da kurtulacak. Fark etmeseydim ama geçen yıl ben bu şekilde çok bitkimi attım arkadaşlar. Öldü diye, artık hani kurtulmaz diye birçok bitkimi atmıştım. Ama sonradan öğrendim ben de bu su terapisini. Böyle suya koyabilirsiniz. Bir hafta on gün kadar suda kaldığı zaman toparlıyor arkadaşlar. Kendisini toparlıyor. Daha sonra kuru bir toprağa dikiyorsunuz. Bir süre üç dört gün sulamıyorsunuz. Sonra normal sulamaya devam edebilirsiniz. Bakın melokaktüsüm de çiçek açtı arkadaşlar. Ölmek üzereydi bu da. Soluyordu, gidiyordu. Ee, bir diğer şey size kılıç, kılıç paşa kılıcı mı diyorlar, peygamber kılıcı mı diyorlar tam bilmiyorum ama onları göstereceğim arkadaşlar. Bunlar da doludan e, bayağı bir zarar görmüş yapraklardı. E, bayağı zarar gördüğü için atacaktım. Sonra bir deneyeyim dedim. Bir suya ıslayayım, köklenecek mi? Görüyorsunuz bunlar da kökleniyor. Suya çok fazla girmesin arkadaşlar. Ben şöyle kavanoza koydum. Bu da yine bir haftadır falan suyun içerisinde. Yanında yine kauçuk ağacı yapraklarım. Onlar da suyun içerisinde. O da kök atacak. Ee, yine onu dalıyla da denedim. Dalıyla da kök atması için bakalım. Kök attığı zaman yine sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Şu fesleğenimiz. Görüyorsunuz değil mi? Bu çok iri yapraklı bir fesleğen arkadaşlar. Çok da güzel iri yapraklı. Çok seviyorum bunu. Ee, bundan da çoğaltmak istedim. Suya koymuştum. Hemen iki üç günde kök veriyor. Bu sukulentim de yine aynı şekilde unlu bit mağduru. Bu da ölmek üzereydi. Bunu da suya koydum arkadaşlar. Sanırım bunları da kurtardım diye düşünüyorum. Arkadaşlar bitkilerinizi sürekli kontrol edin. Ee, kaktüsleri, sukulentleri sürekli kontrol edin. Buruş, e, buruşmuş olanlar mesela birkaç gün gözlemleyin. Buruşmuşsa suladığınız zaman tekrar canlanmıyorsa, e, bayağı böyle ölmek üzereyse e, bilin ki ya unlu bit olmuştur ya hastalanmıştır. O yüzden e, su terapisi yapıp böyle bir hafta kadar e, su terapisinde bekletip suda bekletip sonra kuru toprağa dikerseniz arkadaşlar bitkinizi kurtarabilirsiniz. Bakın bunun burada unlu bit hala var bir tane. Bulduğumu aldım ama şöyle alalım.
Evet, bir tane orada buldum. Gördüğümü aldım. Biraz kendine gelsin. Ee, daha sonra kuru toprağa dikeceğim. İlaçlamasını yapacağım arkadaşlar. Şu an bile inanın çok mutlu oldum. Yavrular vermiş. Kurtardım yani sukulentimi çok şükür. Çünkü bu sukulentimi de çok çok seviyorum. Ee, bir türlü kendine gelememişti. Bayağı bir solmuştu. Bir türlü kendine gelememişti ama böylelikle kurtardım. Ee, daha önce yine bunu şirek kulağımda denedim. Birkaç tane kaktüsümde denedim su terapisini arkadaşlar. Ben çok çok faydasını gördüm. Birçok kaktüsümü bu şekilde kurtardım. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Evet, melomun köklerini bir daha göstereceğim. Çok güzel kök attı arkadaşlar. Çok güzel köklendi tekrardan. Hiç kök kalmamıştı. Ama şu anda maşallah çok güzel, çok sağlıklı kökler verdi. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, bilip faydasını gördüğüm birçok şeyi sizlerle paylaşıyorum. Ki birçok arkadaşımız faydalansın. Yani kaktüs seven arkadaşlarımız, sukulent seven arkadaşlarımız faydalansın diye birçok bildiğim şeyleri eminsem eğer, hani faydasını görmüşsem mutlaka sizlerle de paylaşmaya çalışıyorum. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Çok sevinirim. Tekrardan görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.